Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Android telefonda nasıl video montajlanır onu göstereceğim. Çok kısa şekilde sizlere video nasıl montajlanır hemen onu göstermek istiyorum. Kullanacağımız program PowerDirector Pro arkadaşlar. Ee, uygulamayı ben Pro olarak kullanıyorum ama ücretsiz versiyonu da var. Onun farkı ise ücretsiz versiyonda sağ alt tarafta uygulamanın adı çıkıyor. Eğer bunu istemiyorsanız benim gibi Pro versiyonunu satın alabilirsiniz. Ama e, normal ücretsiz versiyonda işinizi görecektir. Çünkü çok e, basit ve kullanışlı bir program. Hemen e, uygulamayı kolaylıkla çözebilirsiniz. Şimdi isterseniz bir video videoyu montajlayarak başlayalım. E, sol yukarıda gördüğünüz gibi şu ev menü işareti menüye geliyor. Bu işaret e, video, fotoğraf, müzik gibi şeyleri buraya yüklememizi sağlıyor. Şurada gördüğünüz gibi stok videolar var. Buradan da videolar kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir video indirmiştim. Onu göstermek amacıyla sizlere montajlayalım isterseniz. Videomuzu buraya attık. Gördüğünüz gibi normal klasik bir video. Şimdi bunu isterseniz kesmek nasıl kesmeyi göstereceğim. E, genellikle Android e, montaj programlarında videonun ortasını kesmek çok zor. Biraz karışık. Örneğin bilgisayarlarda daha kolay. Birçok kişi bunda sorun yaşıyor. Ee, ben onu göstereceğim sizlere. Şimdi ilk önce videonun biraz detayını arttırmamız lazım. Saniyelerini görebilmek için mesela şu an beş saniye gözüküyor. sıfır ile beş arası, on, on beş öyle gözüküyor. Bunu yapmak için normal şu alt tarafa telefonun mesela bir fotoğrafı yakınlaştırmak için yaptığımız hareketi yapıyoruz. Bu şekilde parmaklarımızla yakınlaştırma hareketini yaparak videoyu daha detaylı hale getiriyoruz. Örneğin bakabilirsiniz, burada şu an sıfır ile bir saniye arası gözüküyor. Mesela ben bu videoda diyelim ki dört ile yedinci saniye arasını kaldırmak istiyorum. Yapmanız gereken şey dördüncü saniyenin üzerine gelip videonun üstüne tıklıyorsunuz ve sol altta bir kalem işareti çıkıyor. Sol alt köşede. Buna tıklayıp buradan hemen en başta gördüğünüz gibi bir bıçak işareti var. Ona bastığınızda videomuz şu an iki parça haline bölündü. O dört ile yedi saniye arasını kesmek için ise yedinci saniyenin üzerine geliyoruz.
Tam üstüne geldik. Tekrar bıçak işaretine tıklıyoruz ve işte şu bölüm bizim kesmek istediğimiz bölüm. Burayı da gördüğünüz gibi yine sol alt köşede bir çöp kutusu işareti var. Ona bastığımız zaman o bölümü kesmiş olduk arkadaşlar. Bu kadar basit. Siz de yapabilirsiniz çok basit bir şekilde. Şimdi burada e, ikinci, üçüncü bölümde gördüğünüz bir işaret var. Bu da videonun üzerine metin, video, fotoğraf ve efekt ekleyebilmenizi sağlıyor. Buna dikkat edin. Şu işaretle bunu karıştırmayın. Bu işaret en üstteki olan videonun hemen peşine ekler. Bu ise videonun üzerine. Buna dikkat edin arkadaşlar. Mesela videonun üzerine gördüğünüz gibi video, fotoğraf ve e, efekt ekleyebilirsiniz. Burada da metin ekleyebiliriz. Metinler gördüğünüz gibi böyle animasyonlu şekilde ekleyebilirsiniz. Farklı farklı animasyonlar var. Düz, düz isterseniz de düz bir şekilde yapabilirsiniz. Hemen gösterelim. Buradan mesela videomun şurasına yazı yazacağım. Bakın buradan yine sol alttaki kalem işaretini tıklayarak ikinci seçeneğe basarak e, yazımızı detaylandırabiliriz. Burada farklı farklı yazı şekilleri var. Bunları kullanabilirsiniz. Böyle rengini de değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunun animasyonlu şekilleri de var isterseniz de. Tekrar o bölüme gelelim. Ve en sonda bir işaret var arkadaşlar. Bu ne diye soracak olursanız burada çok güzel animasyonlar var. Videonuzun üzerine ekleyebilirsiniz. Bakın bu şekilde. Mesela o bölümü daha dikkat çekici hale getirebilir bu animasyonlar. Doğru kullanımda güzel animasyonlar var. Tavsiye ederim. En sol köşede de böyle indirebileceğiniz animasyonlar var arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Çok üst düzey bir uygulama değil ve çok kötü de değil. Basit ve hızlıca video yapabilirsiniz. Videoyu kaydetme ise şöyle sağ üst köşede bir işaret var. Gördüğünüz gibi bu. Buna basıyorsunuz. Buradan galerinize kaydedebilirsiniz. İsterseniz direkt olarak Facebook ve YouTube'a YouTube'da paylaşabilirsiniz. Veya bulut depolamasına da direkt gönderebilirsiniz. Ama ne olur ne olmaz siz kaydedin. Buradan projenin ismini ayarlayıp İstediğiniz boyutta kaydedebilirsiniz. Ayarlardan bakın, böyle kalite ayarları nasıl onu gösteriyor. Tek kötü yanı otuz F P S, yani bin seksen p'de otuz, yedi yüz yirmide otuz, üç yüz altmışta otuz. altmış F P S video kaydedemiyorsunuz. Tek kötü yanı o diyebilirim. Ama diğer yanıyla gerçekten iyi bir uygulama. Ayrıca kaydettikten sonra da videonun boyutunda, e, azalma da oluyor. Bazı, çoğu videolarda, bazılarında değil, hatta çoğunda video boyutu düşüyor arkadaşlar. Bu uygulamayı o yüzden kullanıyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ee, kanala abone olup beğenirseniz, ayrıca sıkıntı yaşadığınız konular varsa telefonla ilgili yorum kısmına yazarsanız ben yine videolar çekmeye çalışırım. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.